Sayın İlhan.
A K P'nin iki bin yediden bu yana açılışını yedi kez ertelemek zorunda kaldığı Ankara-Sivas yüksek hızlı tren hattı projesinde toplam maliyet rekor kırmaya devam etmektedir. Çünkü bu araziye bu proje uymamakta ve de bir türlü seyahat için güvenli hale gelememektedir. Halbuki bu hat Kırşehir, Nevşehir, Kayseri güzergahı üzerinden gitse arazinin engebesiz olması bakımından proje çok daha az maliyetli ve on beş yıl önce de açılmış olacaktı. Ve ayrıca Kapadokya turizmine de büyük katkı sunacaktı. Sadece bir ili ekleyebilmek için üç ilin projesinden bypass edilmesi maliyeti an itibarıyla altmış dört milyar liranın üzerine çıkarmış ve milyarlarca liralık kamu kaynağı heba edilmiştir. Bakınız, proje maliyetinin en az yarısı sadece çok az bir yolcu taşımacılığına hizmet eder, edecek bir tek ili ekleyebilmek için harcandı. Yazık değil mi? Kim verecek bunun hesabını? Ucube viyadükün önünde poz veren Sayın Bakan cevaplar herhalde. Teşekkür ederim.